Buyurun.
Geçen hafta içerisinde enflasyon oranları açıklandı. Kasım ayı enflasyonu açıklandı. Ama Kasım ayı enflasyonuyla e, TÜİK'in açıkladığı rakamla e, enflasyon araştırma grubu, grubunun e, yaptığı açıklama birbirinden çok farklıydı. Üç katı fark vardı. <clears throat> Fakat e, yüzde elli altı olarak açıklamıştı enflasyonu araştırma grubu yıllık enflasyonu. Kasım ayının da e, enflasyon oranını yüzde dokuz civarında açıklamışlardı. Ama Amerikalı bir ekonomist var. İzniniz olursa onu da ekrana getireyim. Steve Hanke isimli bir e, ekonomist ve e, burada on bir yaşında bir kız çocuğunun da görüntüsünü e, vererek, videosunu vererek diyor. Ve İstanbul'da on bir yaşında bir kız çocuğu e, karton kutular, kağıtlar toplayarak e, caddelerde ailesine yardım ediyor ve evde de e, yerde uyuyor diyor. Ve bu e, acınası durumun hepsinin bağlı olduğu nokta da Türk lirasının değer kaybıdır diyor ve enflasyonun e, halkın belki de mutluluğunu emmesidir diyor. Ve Türkiye'de enflasyonu yüzde seksen dört nokta seksen yedi olarak ölçüyorum diyor ve bu da bu, e, bu da Erdoğan'ın etkisinin altında, Erdoğan ülkesinde yaşanıyor diyor. Evet, ne diyorsunuz? Gerçek enflasyon yüzde seksen dört demiş bu Amerikalı ekonomist.
TÜİK'in e, enflasyonu yüzde on dokuz nokta küsür galiba veya on sekiz, yani yüzde yirminin altında.
Yüzde yirmi bir.
E, aslında yirmi bir mi oldu en son?
Evet.
İyi, yirminin üzerine çıkarabilmişler. E, yani TÜİK rakamları hatırlarsanız yani hayatın pek çok alanında eskiden, şimdi değil tabii, baz kabul edilirdi, ölçü kabul edilirdi.
Hı hı.
Mesela işte kira artıracaksınız. Her yıl kira artışı TÜİK'in enflasyon oranlarına göre olacak veya maaş artışı şöyle olacak filan gibi. TÜİK eskiden tabii eski TÜİK bir güven unsuruydu ve kamuoyunda herkes böyle bir sorgulama olmaksızın TÜİK'i baz alırdı.
Hı hı.
Ne bileyim web sayfasına girerdi, onun enflasyon oranlarını filan rakamlarını, verilerini dikkate alırdı. Çünkü rakamlar manipülasyon yapmazsanız şayet normalde insanlara güven veren şeylerdir.
Hı hı.
Ama Erdoğan iktidarı bütün güven verici unsurları, güven e, çıpalarını yıktığı gibi maalesef TÜİK denilen o kuruluşu da tamamen e, iptal etti, imha etti, güvenilmez hale getirdi. E, bugün TÜİK'in dört katı, işte görüyorsunuz bağımsız araştırmacılar dört katı bir enflasyonun olduğunu söylüyorlar. Şimdi çocuklara hani e, TÜİK'in şeyi şöyle bir teşbihle anlatmak istiyorum. Küçük çocuklar elini ayağını bir tarafa çarpar, acır. E sonra öpersiniz onu, acımıyor filan dersiniz. Sizin o telkininize kanar çocuk, acımıyor filan biraz mırıldanır ama susar. Ama şimdi e, her taraftan kan akan, ağır bir acı içinde olan çocuğun elini öpseniz de hiç acımıyor değil mi filan deseniz de o çocuk o acıyı hisseder. Şimdi yüzde yirmi, yirmi birlik bir, yüzde otuzluk bir enflasyonu yüzde yirmi bir filan deseniz kamuoyunu kandırabilirsiniz.
Hı hı.
Acımıyor değil mi? Bak öptüm, daha düşük, problem yok filan diyebilirsiniz. Ama yüzde seksen dört olan bir enflasyonu yüzde yirmi bir diye inandıramazsınız. İnsanlar bunu yüreğine kadar hisseder. Nitekim hissediyorlar. Sokaklarda hissediyor, mutfakta hissediyor, evinde hissediyor. Ve bu defa daha ağır bir tepki veriyor. Hem enflasyondan dolayı tepki veriyor, hem de ahmak yerine konulmaktan, aptal sayılmaktan dolayı, kandırılmaktan dolayı tepki veriyor. Yani bugün A K P seksen dört milyonu tırnak içinde ahmak, aptal, kolay kandırılabilir, rakamlardan anlamayan, gerçeklerden kopuk bir kitle muamelesi yapıyor ve bu da aslında toplumda onlara nefret olarak dönüyor tekrar.
Hı hı. Evet.
Aşağılandığını hissediyor millet.
Evet. Aptal yerine konulmak gerçekten çok ağır bir şey hocam. Ee, şu anda mesela gıda fiyatlarını arkadaşlar e, Türkiye'den paylaşıyorlar. Ondan sonra yakından görüştüğümüz arkadaşlarım var, akrabalarım var. Onlar söylüyorlar e, ve arkadaşlar diyorlar ki dün aldığınız bir şeyin yarın fiyatının ne olacağını bilmiyoruz e, diyorlar. Bilmediğimiz için de herkes alabildiği kadar almaya çalışıyor parası olan. Parası olmayan ne yazık ki ertesi gün kaçtaysa o fiyat oradan alacak, al- almak zorunda kalacak deniliyor. Her geçen gün sıkıntı bu ama e, alay eder gibi açıklamalar yapmaya devam ediyorlar yani. TÜİK'e e, alınmamasını, Kemal Kılıçdaroğlu'nun alınmamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani tamamen absürt bir şey. Kamu kurumları, adı üstünde kamu. Kamu demek halk, toplumun tamamı demektir.
Hı hı.
Özel değil. Yani Asım Bey'in evine gitse, kapıya dayansa siz Kılıçdaroğlu'nu da almayabilirsiniz, Erdoğan da almayabilirsiniz. O sizin özel, private alanınız ama orası bir kamu kurumu ve e, kamu kurumları sadece iktidara değil, toplumun tamamına hesap vermek durumundadır. Peki Kılıçdaroğlu kim? Kılıçdaroğlu toplumun nereden baksanız yüzde otuzunu temsil eden, e, parlamentoda temsilcileri olan, milletvekilleri olan, grubu olan bir lider.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'deki bütün kamu kurumlarının ana muhalefet liderine ve diğer siyasi liderlere de hesap vermesi, onların istediği bilgileri vermesi lazım. Bu sadece TÜİK için değil.
Evet.
Meclis üzerinden istediğinizde hani soru önergesi diye bir şey var. Yani araştırma önergesi diye bir şey var. Bunların hepsini isteyebilirler ve iktidar, kamu kurumları bu bilgileri sağlıklı olarak muhalefete de, milletvekillerine de vermek zorunda. Kılıçdaroğlu orada bir Kılıçdaroğlu değil, Kemal olarak gitmiyor oraya.
yüzde otuzun oyunu alan toplumun bir kesiminin temsilcisi olarak e, iktidarı denetleme, anayasal olarak denetleme görevi olan birisi olarak gidiyor.
Evet.
Tabii ki vermeli, açmalı. Bu bir suçtur aslında yani tüik açısından.